NTV'de yayınlanan Bir Fikrin Mi Var yarışmasının finalinde birincilik ve dördüncülük Elazığ'dan çıkmıştı değerli izleyenler. Elazığ İş Kadınları Derneği Başkanı Profesör Doktor Yasemin Açık yarışmada Türkiye birincisi olan Çelebi Taşıma Sistemleri proje ortaklarından Hikmet Koşar'a ve yarışmada dördüncü olan Engellilere Hayat Projesi ile Reşan Arlıer'e plaket takdim ederek altın hediye etti.
Projelerini önce kendi imkanlarınca ortaya koydular. Daha sonra ilk elemelerinin Elazığ'da yapıldığı Bir Fikrim Mi Var yarışmasına katıldılar. Projeler önce Elazığ'daki jüri üyeleri tarafından değerlendirildi. Ardından da yarışmaya hak kazanan proje sahipleri İstanbul'a gitti. Yaklaşık 5000 kişi yarışmaya başvurdu. Yarışmalar 13 hafta boyunca da devam etti. Yarışmada Elazığ temsilen Çelebi Taşıma Sistemi ile Hikmet Koşar, Engellilere Hayat Projesi ile de Reşat Arlıer finallere kaldı. Ardından büyük bir başarı haberi geldi İstanbul'dan. Çelebi Taşıma Sistemi yarışmada birinci, Engellilere Hayat Projesi de dördüncü seçildi. Yüzlerce ve hatta binlerce yarışmacı arasından önemli dereceler elde eden bu projelerinin sahiplerini Elazığ İş Kadınları Derneği de görmezden gelmedi ve onları ödüllendirdi. Profesör Doktor Yasemin Açık, hayatta iz bırakmak ya da farkındalık oluşturmak için mutlaka yenilikçi fırsatları değerlendirici ve öngörücü olmak gerekiyor diyerek yarışmacıların sorunlarını ve eksikliklerini fırsata dönüştürdüklerini söyledi.
Hayatta iz bırakmak ya da farklılık oluşturmak için mutlaka yenilikçi, fırsatları değerlendirici ve ön sezili, öngörülü olmak gerekiyor. Toplumda bulunan sorunların ya da eksikliklerin farkına varılarak o sorun ya da eksiklikleri fırsata dönüştürecek projeler oluşturmak gerekiyor. Aramızdaki iki arkadaşımız bunu gerçekleştirdiler. Hem emek vererek hem inanarak hayallerinin peşinde gittiler ve gerçekten de çok büyük başarılara imza attılar. Ben onları candan, yürekten kutluyorum.
5000 projenin içerisinden finale iki Elazığlı ismin katıldığını ifade eden Profesör Doktor Yasemin Açık, projeler sayesinde Elazığ'ın isminin duyurulduğunu belirtti.
Bildiğiniz gibi NTV'nin düzenlemiş olduğu Bir Fikrin Mi Var yarışmasının ilk açılış elemesi Elazığ'da yapıldı. Sultan Sarayı tesislerinde benim de jüri üyesi olduğum bir toplantı ile başladı NTV'nin bu yarışması. Elazığ'da yapılan elemelerde dereceye giren arkadaşlarımız daha sonra İstanbul'daki elemelere de katıldılar. Ve bildiğiniz gibi Türkiye genelinde, tüm Türkiye'deki projelerin yarıştığı, 5000 tane projenin yarıştığı bir Organizasyonda şehrimizden iki proje dereceye girdi. Birisi finalde birinci oldu, diğeri ise dördüncülüğü aldı. Gerçekten bu arkadaşların büyük başarıları nedeniyle onları bu çalışmalarından dolayı kutluyorum. Hem Elazığ'ımızın adını duyurdular, Elazığ'a büyük katkı sağladılar, hem de genç girişimcilere, projesi olan insanlara çok önemli rol model oldular. Eğer inanırsanız ve hayallerinizin peşinden giderseniz başarı da ardından geliyor.
Birinci ve dördüncü olan projelerden bahseden Profesör Doktor Açık, projelerin bundan sonraki dönemde sivil toplum kuruluşları, il yöneticileri tarafından desteklenmesi gerektiğini, ELİKAD olarak kendilerinin de ellerinden geleni yapacaklarını vurguladı.
Hikmet Bey, Çelebi Sistemleri projesiyle NTV'nin yapmış olduğu yarışmada birinci oldu, Türkiye birincisi oldu. Reyşen Hanım ise Engellilere Hayat Projesi ile dördüncülüğü aldı. Bu projelerin bundan sonraki dönemde mutlaka sivil toplum örgütleri tarafından, ilimizin yöneticileri tarafından, meslek odaları tarafından desteklenmesi gerekmektedir. Ve bundan sonraki süreçte de projelerin hayata geçmesi için elimizden gelen bütün katkıyı biz Elazığ İş Kadınları Derneği olarak sağlayacağımızı belirtmek isterim. Bu anlamlı başarılarından dolayı ben burada derneğim adına, Elazığ İş Kadınları Derneği adıma ve şahsım adına arkadaşlarıma teşekkür ediyorum.
Konuşmaların ardından Profesör Doktor Yasemin Açık ilk olarak yarışmada Çelebi taşıma sistemiyle birinci seçilen Hikmet Koşar'a plaket ve altın ödülünü takdim etti.
Size ne düşerse her zaman yanınızda olacağımızı, sizi destekleyeceğimizi bilmenizi isterim.
Hocam çok teşekkür ediyorum.
Sizi tebrik ediyorum.
Sağ olun.
Bir de şöyle minik bir armağanımız var size. Gene derneğimiz adına.
Çok teşekkür ediyorum hocam. Çok sağ olun. Çok teşekkür ediyorum hocam. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim, sağ olun.
Çok sağ olun.
Çelebi Taşıma Sistemi projesinin sahiplerinden olan Hikmet Koşar da Profesör Doktor Açık'a kendilerine ve Elazığ'ın sosyal, ekonomik yaşamına yapmış olduğu katkılardan dolayı teşekkür etti.
Bu ilin sosyal ve ekonomik yaşamına bu yapmış olduğunuz katkılardan dolayı ben bir Elazığlı olarak size çok teşekkür ediyorum. Naçizane bu çiçeği de ben size sunmak istiyorum.
Çok teşekkür ediyorum.
Bu kendi çok teşekkür ederim.
Çok incesiniz. Çok çok sağ olun. Çok teşekkür ediyorum.
Her şey için teşekkürler hocam.
Ben teşekkür ederim.
Daha sonra yarışmada Engellilere Hayat Projesi ile dördüncü seçilen Reşan Arlier'e plaket takdim eden Profesör Doktor Açık, Arlier'in yarışmada finale kalan tek bayan olduğuna dikkat çekerek bu durumdan gurur duyduklarını ifade etti.
Çok mücadeleci, gerçekten kafasına koyduğunu yapan, emek vermekten çekinmeyen Ve bir o kadar da yaratıcı zihni olan, inovasyonu olan, yenilikçi olan bir arkadaşımız. Ben onu kutluyorum. Özellikle kadın olması da ayrı bir önem taşıyor benim için. Bilindiği gibi bu yapılan yarışmada finale kalan tek kadın yarışmacı, yanılmıyorsam. Bu da bizim için gurur verici. Elazığ'dan bir arkadaşımızın böyle güzel bir projeyle yarışmada dereceye girmesi bizim için onur kaynağı. Ben sizi çok tebrik ediyorum. Harika şeyler çıkardınız. İnşallah bundan sonraki süreçte birlikte daha çok projelerimiz olacak diye düşünüyorum. Size de bu plaketi sunmak istiyorum. Bu başarınızdan dolayı.
Arlıer ise projesinin temellerini ELİKAD'da attıklarını belirterek Yasemin Açık'a teşekkür etti.
Yarışmanın ilk seçmelerini başta burada olmasını sağladığınız için size teşekkür ederim. Sonra bu yarışma sürecinde bizleri SMS'leriyle destekleyen 575 bin Elazığlı'ya gerçekten çok büyük teşekkür ve şükranlarımı sunuyorum. Bizler bu yarışmanın temellerini, bu fikrin temellerini öncelikle şunu söyleyeyim, ELİKAD'da attık. <laughs> Onda tüm arkadaşlarıma bana destek oldukları için, bu yarışma sürecinde hep böyle beni motive ettikleri için, hiçbir zaman olumsuz düşünmeme izin vermedikleri için ve her zaman Yasemin Hanım'ın desteğini arkamda hissettiğim için kendisine çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.